üç. Değerli arkadaşlar merhaba, dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlerle çarpanları ayırma konusuyla alakalı sorular çözeceğiz. Bu dersimizde çarpanları ayırmanın sadece ortak çarpan parantezine alma özelliğini kullanarak nasıl sorular çözülüyor onları göstermeye çalışacağız. Bu konu kavrama serisi arkadaşlar. Allah nasip eder de bu seriyi devam ettirirsem e, konu kavrama testleri çözerek sizlere konuyu ayrıca anlatmış olacağım. Evet, başlayalım bakalım. Ne diyor? iki x eksi iki y ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir diyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar her iki terimde de ikiler ortak olduğuna göre ben bu ifadeyi iki ortak çarpan parantezinde yazarsam iki çarpı parantez içerisinde x eksi y olacaktır. Gördüğünüz gibi bu da A seçeneğindedir. Doğru cevap A şıkkı. Evet, ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir diyor. Arkadaşlar buradaki yukarıdaki terimlere baktığınız zaman üç x, altı y ve üçü görüyorum. Ve her birinde üç çarpanının olması gerektiğini biliyorum. Çünkü altı da üç çarpı iki şeklinde yazılabilir. O halde bu ifadeyi de üç ortak çarpan parantezinde yazarsak bakın ne yazacağım? X eksi iki y artı bir yazacağım. Ki zaten üçü içeri dağıttığım zaman yukarıdaki ifadenin aynısını elde edeceğim. O halde şöyle bir bakıyorum. Sorumun doğru cevabı C şıkkı. Evet, ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Arkadaşlar x kare ifadesi x ile x'in çarpımıdır. Yani ben bu ifadeyi şu şekilde yazabilirim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar her iki terimde de x'ler ortak olduğu için bu ifadeyi x ortak çarpan parantezinde yazarsam x'ler gitti. Geriye ne kaldı? X eksi y kaldı. O halde buraya da x eksi y yazılacaktır. O halde sorumun doğru cevabı D şıkkı. Evet, ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Hemen arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Diyoruz ki bu ben buradaki x kareyi yine az önce olduğu gibi x çarpı x şeklinde yazabilirim. Burada ne var bir de? Eksi x var. Gördüğünüz gibi her iki terimde de x'ler ortak olduğu için ben bu ifadeyi x ortak çarpan parantezinde yazabilirim. X'lerin üzerini şöyle bir karaladığım takdirde bakın burada bir kalacaktır. Ne kaldı geriye? dört x eksi bir kaldı. Demek ki buraya da dört x eksi bir yazılacakmış. Şöyle bir baktığım zaman doğru cevabın C şıkkı olduğunu görüyorum. Evet, ifadesinde işte aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Arkadaşlar A'lar ve B'ler ortak ama burada önemli olan derecelere bakmak. Böyle bir soru gördüğünüz zaman her iki terimde de A ve B varsa derecesi küçük olanların ortak parantezini alacağız. Bakın burada A küp var. Burada B üzeri dört var. Yani B'nin en küçük derecesi dört, A'nın en küçük derecesi üç. Demek ki arkadaşlar ben bu ifadeyi a küp çarpı b üzeri dört ortak çarpan parantezine alacağım. Şimdi bakın ilk terimde b üzeri dört zaten burada. B üzeri dört gitti. Burada a üzeri beş var. A üzeri beşin üç tanesi burada. Demek ki iki tanesi içeride olacak. Aradaki işaret eksi, eksiyi buraya yazıyorum. Şimdi bakın burada a küp var. A küp zaten burada. Demek ki a küp silinecek. Ne var burada? B üzeri yedi var. B üzeri yedinin dört tanesi burada. İçeriye ne kalmıştır? üç tanesi kalmıştır. O halde buraya da b küp gelecek. Şöyle bir baktığım zaman doğru cevabın D şıkkı olduğunu görüyorum. Evet, devam edelim. Evet, ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar şıklara şöyle bir baktığımız zaman bakın hep dört A B parantezini almış. Ee, A B parantezine de almış ama zaten ben burada dörtlerin ortak olduğunu görüyorum. Buradaki sekizi dört çarpı iki şeklinde yazabilirim. O halde şöyle yapalım. Biz buraya dört A B'mizi bir yazalım. dört A B ortak çarpan parantezini alabilirim. Bakın sekizin dördü burada. Demek ki ikisi ne olacaktır? İçeride olacaktır. E, A karenin bir tane A'sı buradaysa demek ki buraya bir tane A kalmıştır. Burada B küp var. Ben B küpün bir tanesini buraya yazmışım. Demek ki iki tanesini içeri yazacağım. Aradaki işaret artı. Şimdi bakın bu dört gitti. Niye gitti? Ben dördü dışarıya yazdım zaten. Burada A var. A'yı da yazdım dışarıya. Demek ki buradaki A da gitti. Burada B üzeri beş var. B üzeri beşin bir tanesi burada olduğuna göre dört tanesini buraya yazmam lazım. Evet, şimdi baktığımız zaman doğru cevap hangi şıkta? Doğru cevap gördüğünüz gibi B şıkkında. Evet, ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi x artı y'ler üç ifadede de üç terimde de ortak olduğuna göre demek ki ben burayı x artı y ortak çarpan parantezinde yazabilirim. X artı y ortak çarpan parantezine yazıp bunları kaldırdığımız zaman gördüğünüz gibi geriye a, B ve C'nin toplamı kalıyor. O halde buraya da a artı B artı C yazılmalı. Doğru cevap nerede arkadaşlar? Doğru cevap x artı y parantezinde a artı b artı c nerede? A şıkkında. Evet, işlemin sonucu kaçtır diye soruyor. Arkadaşlar burada da gördüğünüz gibi yetmiş üçler ortak. O halde ben bu ifadeyi yetmiş üç ortak çarpan parantezinde yazarsam otuz dört artı elli artı on altı olmalı. Arkadaşlar bu içerideki sayıları topladığınız zaman otuz dördü, elliyi ve on altıyı topladığınız zaman yüz yaptığını görürsünüz. Demek ki buradaki ifade yetmiş üç çarpı yüze eşit. Ve buradan da ben bu ifadenin ne olduğunu söyleyebilirim. yedi bin üç yüz olduğunu söyleyebilirim. Doğru cevap B şıkkı.
Evet, işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisine eşittir diye soruyor. Bakın arkadaşlar burada ne var? yetmiş üç çarpı yetmiş üç var. Şimdi her iki terimde de seksen dokuzlar ortak zaten. Bir de yetmiş üçler ortak. Demek ki ben buradaki ifadeyi yetmiş üç çarpı seksen dokuz ortak çarpan parantezine alacağım. Şimdi buradaki yetmiş üçün bir tanesi gitti, seksen dokuz da gitti. Geriye sadece bir tane yetmiş üç kaldı. Aradaki işaret artı. Şimdi burada hem seksen dokuz gitti hem yetmiş üç gitti. Demek ki geriye sadece bir kaldı. O halde buraya da bir yazmam lazım. Bakın ne oldu? yetmiş üç çarpı seksen dokuz çarpı yetmiş dört oldu. Bu ifade hangi şıkta? Bu ifade B şıkkında. Evet, ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Arkadaşlar bakın buradaki kök on beş ifadesini ben kök beş çarpı kök üç şeklinde yazabilirim. Arada eksi var. Buradaki kök onu ise nasıl yazabiliriz arkadaşlar? Kök beş çarpı kök iki şeklinde yazabiliriz. Bakın ifadeyi bu şekilde yazdığım zaman ne oldu? Kök beşler ortak oldu. O halde bu ifadeyi kök beş ortak çarpan parantezinde yazarsak kök beşleri sildiğimiz zaman geriye ne kalıyor? Kök üç eksi kök iki kalıyor. Demek ki buraya da kök üç eksi kök iki yazılmalıymış. Dolayısıyla sorumun doğru cevabı A şıkkı değil tabii ki. Yanlış işaretledim. C şıkkı. Evet, devam ediyoruz. İfadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Bakın arkadaşlar burada hem ortak çarpan parantezini alma hem de gruplandırma var. Bakın A x eksi A y ile B x eksi B y'yi ayrı ayrı gruplandırıyorum. Ve diyorum ki bakın burada neyler ortak? A'lar ortak. O halde ben burayı A ortak çarpan parantezinde yazarsam A'ları sildiğim zaman geriye ne kaldı? X eksi Y kaldı. Demek ki burada X eksi Y olmalı. Artı. Bakın burada da B'ler ortak. Demek ki B ortak çarpan parantezinde yazıldığında buradaki B'leri silersek ne kalıyor? X eksi Y kalıyor. Bakın biz bu işlemi yaptıktan sonra elde etmiş olduğumuz yeni ifadede hala ortak çarpan parantezine alabileceğim terimler var. Her iki terimde de x eksi y ortak olduğuna göre ben buraya bir tane x eksi y yazıyorum. Çarpı x eksi y'leri kaldırıyorum. Ne kaldı geriye? A artı B kaldı. Demek ki buraya da A artı B yazılmalıymış. Dolayısıyla sorumun doğru cevabı nerededir arkadaşlar? Doğru cevap A şıkkındadır. X eksi y çarpı A artı B. Evet, devam ediyoruz. Evet, ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Arkadaşlar yine benzer bir yöntem. Bakın bu ikisini ayrı grupladım. Bu ikisini ayrı grupladım. Diyorum ki bu iki ifadede buradaki iki terimde B'ler ortak olduğuna göre ben burayı B ortak çarpan parantezinde yazayım. B'leri kaldırdığım zaman ne kaldı geriye? A artı X kaldı. A artı X. Aradaki işaret artı. Diğer tarafta C'ler ortak olduğu için burayı da C ortak çarpan parantezinde yazıyorum. C'leri kaldırdığım zaman geriye ne kalıyor? X artı A kalıyor.
Yine arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın burada a artı x ya da x artı a var. Aynı şekilde burada da x artı a var. Demek ki ben bunları yine ortak çarpan parantezinde yazabilirim. X artı a ortak çarpan parantezinde. Bakın bunları sildiğim zaman geriye ne kaldı? B artı C kaldı. Demek ki buraya B artı C yazılmalıymış. Şimdi bakıyorum doğru cevap nerede? A artı x çarpı B artı C B şıkkında olduğu için doğru cevap B şıkkı. Evet, ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Bakın değerli arkadaşlar, şuradaki ifade ile buradaki ifadeyi kendi aralarında gruplarsak. Diyorum ki buradaki dört y ifadesi iki çarpı iki y şeklinde yazılabilir. Böyle yazdığım zaman her iki terimde de iki y'ler ortak olur. O halde burayı iki y ortak çarpan parantezinde yazarsam bu iki y gitti. Bakın bu iki gitti, bu y gitti. Ne kaldı? iki artı x kaldı. Demek ki buraya ne yazacağız? iki artı x yazacağız. Artı. Buradaki x kareyi ise nasıl yazabilirim? X çarpı x olarak yazabilirim. Ve bunu x ortak çarpan parantezinde yazarsam ne olacaktır? Bu x gidecektir, bu x de gidecektir. Geriye ne kaldı? X artı iki kaldı. Demek ki buraya da ne gelecekmiş? X artı iki gelecekmiş. Bir önceki soruda olduğu gibi arkadaşlar bakın burada iki artı x var. Burada x artı iki var. Bu iki ifade birbirinin aynısı olduğu için ben yine ne yapabilirim? X artı iki ortak çarpan parantezinde bu ifadeyi yazabilirim. X artı ikileri silersem geriye ne kalır? iki y artı x kalır. Demek ki buraya ne yazılacakmış? iki y artı x yazılacakmış. Gördüğünüz gibi arkadaşlar doğru cevabımız nerede olmalı? X artı iki çarpı iki y artı x A şıkkında olduğu için doğru cevap A şıkkı. Bakın şıklarda bulmamızı zorlaştırmak için ne yapmışlar? Ben burada x artı iki çarpı iki y artı x buldum. Ama bu ne yapmış? Tam tersini vermiş. Çarpmanın değişme özelliği olduğu için zaten bunu biliyorsunuz, sıkıntı olmayacaktır. Evet, olduğuna göre diyor c kare eksi bir ifadesinin eşiti kaçtır diye soruyor. Arkadaşlar bakın buradaki ifadelerde hep c ortak. Bakın bunda c var, burada c var ve burada c var. Şimdi c ortak çarpan parantezinde yazarsam şu c'leri siliyorum. Sildiğim zaman bakın burada bir tanesini sildim, bir tanesi kaldı. C ortak çarpan parantezinde yazdığım zaman burası a artı b artı c olacaktır. Ve bu ifade eşittir on iki olacaktır. Şimdi arkadaşlar a artı b artı c ifadesinin ben zaten ne olduğunu biliyorum. dört olduğunu biliyorum. Peki dört ile hangi sayıyı çarparsam on iki yapar? Tabii ki üçü çarparsam on iki yapar. Buradan c'nin ne olduğunu buldum? üç olduğunu buldum. Bana c kare eksi bir ifadesinin değeri soruluyor. C gördüğümüz yere üç yazarsak üçün karesi dokuz eksi birden cevabım ne gelecektir? sekiz gelecektir. Cevap B şıkkı.
Evet, ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Bakın arkadaşlar yine şuradaki ifadeleri kendi aralarında ve buradaki ifadeleri kendi aralarında ortak çarpan parantezine alacağım. Şimdi buradaki x küp teriminin ben x kare çarpı x olduğunu biliyorum. Bakın ne oldu? Her iki terimde de x kareler ortak oldu. O halde burayı x kare ortak çarpan parantezinde şuraya yazarsak x kare çarpı bu x kareler gitti. Geriye ne kaldı? X artı üç kaldı. Demek ki buraya ne gelecekmiş? X artı üç gelecekmiş. Aradaki işaret artı gördüğünüz gibi. Bakın burada beş x, burada on beş var. on beşi ben beş çarpı üç olarak yazabilirim. Bu şekilde yazdığım zaman beşlerin ortak olduğunu görüyorum. O halde burayı da beş ortak çarpan parantezinde yazacağım. Bu beşleri sildiğim zaman geriye ne kaldı? X artı üç kaldı. Demek ki buraya yine ne gelecek? X artı üç gelecek. Arkadaşlar her iki terimde de x artı üçler ortak olduğu için bakın burada ben bu ifadeyi ne yapabilirim? X artı üç ortak çarpan parantezinde yazabilirim. X artı üç ortak çarpan parantezinde yazdığımda bunları siliyorum. Geriye ne kaldı? X kare artı beş kaldı. E gördüğünüz gibi arkadaşlar bunun aynısı C şıkkında olduğu için sorumun doğru cevabı C şıkkı olacaktır. Evet, A artı B on, B artı C beş olmak üzere ifadesinin değeri kaçtır diye soruyor. Arkadaşlar öncelikle bakın burada her iki terimde de A'lar ortak. Demek ki ben burayı A ortak çarpan parantezine alacağım. A ortak çarpan parantezine aldığım zaman A'ları sildim. Ne kaldı geriye? B artı C kaldı. Artı. Bakın burada da ben B kare ifadesini B çarpı B olarak yazdığım zaman neyi görüyorum? B'lerin ortak olduğunu görüyorum. O halde burayı da B ortak çarpan parantezinde yazıp buradaki B'leri sildiğim zaman ne kaldı geriye? Bir tane B burada artı bir de C kaldı burada. Demek ki buraya da B artı C gelecekmiş. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ne oldu burada? B artı C'ler ortak oldu. Hemen ne yapalım? Buraya da B artı C ortak çarpan parantezini alalım. B artı C ortak çarpan parantezinde yazıp bunları silersek geriye ne kalır? A artı B kalır. O halde buraya da A artı B yazacağız. Ben B artı C ifadesinin ne olduğunu biliyorum? beş olduğunu biliyorum. A artı B ifadesinin on olduğunu biliyorum. Bu ikisini çarparsam sorumun doğru cevabı ne gelecektir? elli gelecektir. Cevap E şıkkı. Evet değerli arkadaşlar, dinlediğiniz için teşekkürler. Hepinize iyi çalışmalar.